Sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı sabahlar dilerim. Bugün on Temmuz iki bin yirmi günlerden Cuma. Öncelikle bütün arkadaşlarımın cuması mübarek olsun. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir cuma günü dilerim. Yeni günde her şey gönlünüzce olsun. Umarım yeni günde emeklerimizin karşılığını alırız. Umarım yeni günde şanslı kalemleri buluruz arkadaşlar. Bunu en içten dileklerimle temenni ederim. Çok güzel bir cuma günü olur umarım. Bugün biliyorsunuz gündüz programı Osman Gazi Hipodromu'nda, Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda koşulacak on koşuluk programla başlıyordu. Burada sırasıyla birinci ve ikinci altılı ganyan analizlerimiz oldu. Yine akşam İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda koşulacak dokuz koşuluk güzel bir program var. Burada da birinci altılı ganyan analizimizi yaptık. Sıra geldi İstanbul ikinci altılı ganyan analizimize. Analizlerime geçmeden önce yine bütün arkadaşlarıma rica etmek istiyorum. Gerçi söylemlerime rağmen abone olmayan çok arkadaşımız var. Çünkü yüzde yetmiş birlik oran kanalımıza abone olmadan izliyor arkadaşlar şu anda. Ben e, sizlerden bir ücret almıyorum arkadaşlar. Paralı bir YouTube veya WhatsApp kanalımız da yok. Parasız şekilde sizlerle devam ediyorum ama bütün arkadaşlarımın yoğun desteğini bekliyorum. Özellikle e, at yarışı oynayan bir arkadaşınıza kanalımızdan bahsederseniz, videolarımızı izletirseniz, kanalımıza abone ederseniz hepinize minnettar kalırım. Sizlerle buralara kadar geldik arkadaşlar. Sizlerle kanalımız büyüyecektir. Bu konuda hepinizin desteğini bekliyorum. Abone değilseniz videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olun. Aynı zamanda videolarıma atacağınız beğeniler, like'lar çok önemli. Gerek bizi Google'da gerek YouTube'da en üst sıralara taşıyacaktır. Bu da kanalımızın çok kişi tarafından görülmesine sebep olacak ve dolayısıyla abone sayımızı da izlenme sayımızı da arttıracaktır. Bu konuda da bütün arkadaşlarımın desteğini bekliyorum. Yine e, analizlerime geçmeden önce Turgay arkadaşımızın kanalına abone olmanızı istiyorum. E, YouTube'da bir kanal açtı Turgay arkadaşımız. Müzisyen kendisi. Sanatını çok güzel icra ediyor. Kendi bestelerini, kendi eserlerini sunuyor. Ve aşırı derecede beğendim arkadaşlar. Bilmiyorum sizler benim zevkimle uyuşuyor mu, beğenir misiniz? Ama sanatını çok iyi yapan, çok düzgün, efendi, İzmirli bir arkadaşımız. Ben bütün arkadaşlarımızdan Turgay arkadaşımızın YouTube kanalına destek bekliyorum. Program sonunda buralara logo koyuyorum arkadaşlar. Yuvarlak şekilde Turgay arkadaşımızın logosu orada. Oraya tıklarsanız, kanalına abone olursanız hepinize minnettar kalırım. Hepinizden bu konuda destek bekliyorum. Aynı zamanda Canım Sevdiğim diye bir parça var arkadaşlar. Bu parçayı mutlaka dinlemenizi istiyorum. Hatta yorumlarınızı merak ediyorum.
Dinleyin bakayım nasıl yapmışlar. Yine düet şeklinde, doğaçlama şeklinde yapılmış çok güzel bir eser. Bence son yılların en güzel eserlerinden biri. Canım sevdiğim parçası, mutlaka dinlemenizi ve yorum yapmanızı istiyorum arkadaşlar diyerek ben on Temmuz iki bin yirmi İstanbul ikinci altılı ganyan analizime geçiyorum. İstanbul'da biliyorsunuz dokuz koşuluk bir program vardı arkadaşlar. İkinci altılı ganyan programın dördüncü koşusuyla başlayacak. üç yaşlı Arap safkanlarının bin mesafe çim pistte koşulacak şartlı bir yarışı altılı ganyanın ilk ayağı. Burada arkadaşlar öncelikli ismim, evet burada öncelikli ismim arkadaşlar iki numara Çelik. Uçan Bey temsilcisi, bir Tiki Torku torunu. Ben bugün özellikle işlerini de beğendim bu safkanın. Gamzelimin yavrusu Sayın İsmail Gül'e ait bugün Akın Sözen İdaresi'nde piste çıkacak iki numaralı Çelik isimli safkanı birinci şanslı isim olarak tutuyorum. Yine beğenimi kazanan bir safkan, bir son Martı temsilcisi, özellikle e, güzel pedigrisi, Yardımcı Gül'ünün tayı bugün Ferit Yardımcı İdaresi'nde piste çıkacak dört numaralı Ferit Baba isimli safkan da bugün bu koşuda ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine üç numaralı Ertegi, Safkan da bir Uçanoğlu temsilcisi, Halis Karataş idaresinde piste çıkacak Sayın Zeynep Atman'a ait. Dolayısıyla Karataş Safkan'la e, ilgili arkadaşlar bugün Halis Karataş idaresinde ben üç numaralı Ertegi'yi de üçüncü şanslı isim olarak tutuyorum. Yine beğenimi kazanan harika temsilcisi, Altaha temsilcisi altı numaralı Kayasel Özcan Yıldırım idaresinde bu koşuda etkili olacak safkanlardır. Yine bütçe durumunuza göre arkadaşlar bir numaralı beş kazalı Mehmet Kaya idaresinde piste çıkacak bir Caş torunu, bir Altaha temsilcisi. Bugün e, sürpriz isim olarak veriyorum. Yine yedi numaralı Kubilay Bey isimli safkan da bu koşuya sizlere sürpriz safkan olarak öneriyorum. Ve ikinci altının ikinci ayağına geçiyorum. dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin beş yüz mesafe sentetik pistte koşulacak handikap on beş yarışında yine e, esasen bu rakiplerinin yine geçmesini bekliyorum. Gerçekten mesafede etkili bir isim. Son yarışı bir rakibine verdi, bir kendi aldı, bir rakibine verdi, bir kendi aldı yarışı. Sonlarda yine hakim oldu. Perfect Storm'un tayı iki numara Golden Pass arkadaşlar, kalitesine çok inandığım bir isim. Bugün Gökhan Kocakaya idaresinde bu yarışı kazanabilir. Dikkat diyerek sizlere birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine bu koşuda özellikle üç numaralı Difemme eşkalini bozmadan, mimik vermeden güzel beden dili sergileyerek geliyor.
Kaneko temsil, şey Lionheart temsilcisi bugün Muhammed Hamadi idaresinde ben üç numara Difemme isimli safkanı ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine takibimdeki bir isim Three Wireless yavrusu Gökhan Bektaş idaresinde piste çıkacak yedi numara Lex Stallions bugün benim bu koşuda üçüncü şans vereceğim safkan olacak. Yine sentetik pistte farklı koşabilen Sayın Cem Özbelge'ye ait Kaneko'nun temsilcisi dört numaralı Azmantor da bugün birinciliğe ortak görünüyor. Bugün etkili koşacak safkanlardan diyorum arkadaşlar. Yine beş numara Miss Perfect bu grupta etkili olacak sürpriz safkanımdır ee, arkadaşlar. Ve ikinci altının üçüncü ayağı. üç yaşlı İngilizlerin iki bin yüz mesafe sentetik pistte koşulacak kısa vade altı yarışı Burhan Şenemgen koşusu. Burhan Şenemgen adına düzenlenmiş, anısına düzenlenmiş bu koşu. Burada da e, özellikle ben bir, bir numaralı Diderviş ayaklarını kırarak e, zıplaya zıplaya koşan bir isim. Kumda o yüzden e, kumu pek algılamadan koştuğu için çok başarılı olduğuna inanıyorum. Ben bugün özellikle sentetik pistte Ayhan Kurşun idaresinde Derviş Ağa'nın tabi bir numara Diderviş'in çok güzel koşacağını düşünüyorum. E, bugün birinci şanslı isim olarak veriyorum. Hatta yarışta kazanmasını bekliyorum. Bir numara Diderviş isimli safkanın. Yine üç numara Steelman çok beğen, beğenimi kazanan bir isim oldu. Özellikle son üçüncülüğünde çim pistte koştuğu yarışta çok beğenim kazandı. Daha önce sentetikte başarılı yarışları olan, bugün Halis Karataş idaresinde piste çıkmanın da avantajı bulunan üç numara Steelman'i de ben ikinci şanslı isim olarak veriyorum. Yine son yarışında büyük bir yarış kazandı. yüz beş bin lira değerinde bir yarış kazanan Smart Robin temsilcisi iki numara Last Impact bugün yine Gökhan Kocakaya idaresinde piste çıkacak. Kantarmasını tanıyor. Bugün iki numara Last Impact'te benim üçüncü şans vereceğim isim olacak ve son isim olarak da çok sürpriz olsa da bugün yedi numara Girl Gonna Bad isimli safkanı Deniz Yıldız idaresinde yarışsever arkadaşlarıma koşunun bomba ismi olarak öneriyorum ve altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına geçiyorum. dört yukarı yaşlı İngilizlerin iki bin dört yüz mesafe çim pistte koşulacak grup üç yarışı Fetih koşusu yüz altmış beş bin lira değerinde bir yarış arkadaşlar. Gerçekten birbirine eşit safkanların mücadelesi olmuş bu koşu. Ee, ne yapacağımı şaşırdım arkadaşlar ama yine bir numara Distinct Shining gününde ise bu rakiplerini silip atabilecek güce sahip. Ama çok da istikrarlı yarışları yok. Esasen çok kaliteli koşacağım derse bu grubu geçecek safkandır. Benim birinci şanslı ismim olacak zor koşuda. Yine son yarışında özellikle sonlarda akışını çok beğendiğim bir isim var.
Bugün üç numara Victory is Ours. Victory is Ours isimli safkan üç numaralı bugün Hişman Çizik İdaresi'nde dikkat diyerek ikinci şanslı isim olarak veriyorum. Yine dört numaralı Fearless Action. Safkan da bugün Ahmet Çelik idaresinde bir yarış gördü pandemiden sonra. Bugün etkili koşacak isimdir arkadaşlar. dört numaralı Fearless Action'da bugün ilk üç safkan içerisinde bulunmalı. Yine burayı yine küçük oynayan arkadaşlarım bir üç dört şeklinde değerlendirebilir ama ben bu koştan sürpriz de çıkabileceğini düşünüyorum. Yine iki numara mister Görkem ve beş numaralı Uçan Fil. Özellikle beş numaralı Uçan Fil ne zaman ne yapacağı belli olmayan nitelikte bir safkan. Burada güçlü rakiplerine diş geçirirse, abilerine diş geçirirse şaşırmam diyorum. Yine geniş oynayan arkadaşlarıma önereceğim isim olacak beş numaralı Uçan Fil. Ve ikinci altının beşinci ayağına Banko bir isimle gireceğim arkadaşlar. Gerçekten beğenimi kazanan bir ismi banko olarak vereceğim. dört ve yukarı yaşlı Arapların bin dört yüz mesafe çim pistte koşulacak handikap yirmi iki yarışı. Anlamlı bir koşu, engelliler haftası koşusu. Ee, arkadaşlar bu da kupalı bir yarış. Kaysberg temsilcisi Sayın Ufuk Karan'a ait iki numaralı Ege'nin Aslanı. Bugün Halis Karataş idaresinde piste çıkıyor arkadaşlar bu safkan. Son yarışını biliyorsunuz handikap on yedi yarışta rahat geçti rakiplerini. Beğenimi kazanan bir isim. Özellikle bu mesafelerde Karataş bindiyse ben bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. Bugün iki numara Ege'nin Aslanı isimli safkanı ben Halis Karataş idaresinde günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanın son ayağına geçiyorum arkadaşlar. üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz mesafe çim pistte koşulacak handikap on dört yarışı. Dişilere mahsus yarış arkadaşlar burası da. Burayı da özellikle sonlarda çok beğenimi kazanan bir isim var. Bugün Sayın Mertcan Karagül'e ait dört numaralı Kalimdor temsilcisi dört numara Smart Girl. Ahmet Çelik idaresinde piste çıkıyor bugün. E, son yarışında olduğu gibi kantarmasını son yarışında özellikle bulduğunu düşünüyorum, tanıdığını düşünüyorum. Bugün dört numara Smart Girl'de bu yarışı kazanabilmeye çok yakın bir safkan arkadaşlar. Bu safkana dikkat diyorum. Yine beğenimi kazanan bir isim, özellikle çim yarışlarında çok takip ettiğim bir isim. Victoria Gallop temsilcisi e, Mehmet Kaya idaresinde piste çıkacak altı numara Şauri isimli safkan. Bu safkanı da özellikle geniş yönel arkadaşlarıma dikkat diyerek vermek istiyorum. Mehmet Kaya idaresinde ve yine beğenimi kazanan, özellikle son ikinciliğinde çok etkili koşan e, Sayın Orçun Özdemir'e ait Control'in tayı dokuz numaralı Bye Bye Lullaby isimli safkanı yarışsever arkadaşlarıma üçüncü şans isim olarak öneriyorum. Burayı üç safkan dışına çıkacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Ben, ben burayı üç safkan olarak değerlendiriyorum. Yine sıkışan arkadaşlarım son ayakta dört numara Smart Girl'ü tek atabilirler diye düşünüyorum. Yine dördüncü ayakta bir numara Distinct Shining.
Hatta üçüncü ayakta bir numara Diderviş şeklinde değerlendirebilirler. Umarım şanslı oluruz arkadaşlar. Umarım güzel bir tahmin olmuştur. Burada az sonra çıkacak logoya tıklarsanız e, Turgay arkadaşımız, Pirocan Turgay arkadaşımızın YouTube kanalına geçiş yapabilirsiniz. Bütün arkadaşlarımdan Turgay arkadaşımın kanalına destek bekliyorum. Abone olursanız hepinize minnettar kalırım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.